Merhaba arkadaşlar. Örgüt kuramı dersimizin Kaynak Bağımlılığı Kuramı adlı 3. ünitesi ile ilgili soru çözeceğiz. Aşağıdakilerden hangisi örgütlerde karar alma süreçlerinin siyasi bir nitelik taşıdığını ilk kez ortaya koyan örgüt kuramıdır? A. Yeni kurumsal kuram. B. Koşul bağımlılık kuramı. C. Kaynak bağımlılığı kuramı. D. Örgütsel ekoloji kuramı. E. İşlem maliyeti kuramı. Arkadaşlar sorumuzun doğru yanıtı C şıkkı kaynak bağımlılığı kuramıdır. Kaynak bağımlılığı kuramı ilk gelişmeye başladığı yıllardan itibaren örgütlerin dış çevresinde olup bitenlerin örgüt davranışına etkilerini analizlerine esas almıştır. Kuram, koşul bağımlılık yaklaşımından farklı olarak temelde iki iddiaya dikkat çekmiştir. Bunlardan ilki, örgütlerin genel olarak ne yaptıklarının, yani hangi davranışları sergilediklerinin sadece kendi amaçlarına ve yöneticilerine değil, özellikle çevrenin yarattığı baskılara ve getirdiği kısıtlara bağlı olduğudur. İkinci iddia ise örgütlerin kendi bünyeleri içinde de gücün önemli bir rol oynadığı, dolayısıyla karar alma süreçlerinin siyasi bir nitelik taşıdığıdır. Kaynak bağımlılığı kuramının esasını söz konusu bu iki tez oluşturmaktadır.